Evet arkadaşlar, yeni konumuzda, yeni videomuzda karşınızdayız. Ki burada Türkiye'de basınçlar konusunu dikkate alacağız. Çok fazla tercih edilen bir konu olmasa da yine basınçlarla ilgili önemli özellikleri bilelim. Çünkü bazı durumlarda yine bağlantı kurabiliyoruz. Basınç nedir dediğimizde en temel, bizim işimize yarayan en önemli kısmıyla şunu diyebiliriz. Atmosferdeki gazların yeryüzüne uyguladığı kuvvete biz basınç adını veriyoruz. Basıncı milibarla ifade ediyoruz ve basıncın dağılışını gösteren haritalara biz izobar haritası adını veriyoruz. Peki basıncı etkileyen önemli faktörlere bakarsak, yükselti arttıkça basınç azalır. Yani ters orantı var arkadaşlar. Yükselti arttıkça basınç azalır. Sıcaklık arttıkça basınç azalır arkadaşlar. Yine ters orantı var. Çünkü ısınan hava yükselir. Yükselen havanın yüzeye uyguladığı kuvvet azalır. Yoğunluk ve yer çekimine bakarsak basınçla doğru orantılıdır. Yani yoğunluk ve yer çekimi arttıkça basınç da artmaktadır. İşte bu dört önemli özellikten yola çıkarak biz basıncı etkileyen önemli faktörleri sıraladık. Bir örnek de verelim. Örneğin soruda diyor ki basıncın dağılışında yükselti faktörü dikkate alınırsa aşağıdaki merkezlerden ya da bir Türkiye haritası verir. Bu merkezlerden hangisinde basınç değerleri daha düşüktür diye sorabilir. O zaman biz yüksek olan yerleri dikkate almalıyız. Yükseldikçe basınç azalır kısmı burada önemli. Peki dünya üzerinde sürekli basınç merkezlerini dikkate alırsak iki önemli basınç merkez oluşumu söz konusu burada ki onu da yine şeklimde haritamda görüyorsunuz. Burada baktığımızda bir, sıcaklığa bağlı olarak gerçekleşen yine güneş ışınlarının geliş açısıyla da bağlantı kurduğumuz termik basınçlar var. Bir de dünyanın günlük hareketine yani dönüşüne bağlı olarak gerçekleşen dinamik kökenli basınç merkezlerimiz sürekli basınç merkezleri arasında sayılabiliyor. Tabi bunlar içerisinde de ne var? Bazı önemli enlemler söz konusu oluştukları kısımlarda. Örneğin termik basınçlar dediğimde sıfır ve doksan derece enlemlerini dikkat ediyoruz. sıfır ekvatordu, doksan kutup noktası. Bu alanlarda termik basınçlar oluşuyor. Ekvator sıcak bir yer olduğu için ısınan hava yükseliyor. Termik alçak basınç alanı. Kutuplar soğuk bir alan olduğu için soğuyan hava alçalarak orada yüksek basınç alanlarını oluşturuyor ki kutup noktasını termik yüksek basınç olarak dikkate alıyoruz.
Bir başka nokta ise dinamik basınçlardı. Dinamik basınçlarda dünyanın günlük hareketi, yani bunun sıcaklıkla oradaki sıfır ve doksanda bahsettiğimiz kısımla bir alakası yoktur. Ki orada da otuz derece enlemleri çevresinde dinamik yüksek basınç alanları, çünkü ekvatorda yükselen o hava savrularak dünyanın günlük hareketinden dolayı savrularak otuz derece enlemlerinde aşağı inmeye zorlanır. İşte o alanlarda da dinamik yüksek basınç alanları oluşmaktadır. altmış derece enlemlerinde ise yine hava yükselerek dinamik alçak basınç alanlarını oluşturmaktadır. Peki biz bu bilgileri niye verdik? Gelip de işte nereden başlamadık? Türkiye'yi etkileyen basınçlardan başlamadık. Çünkü siz kökenlerini bilmeden o kısımda yorumlayamayabilirsiniz. Örneğin Türkiye'de etkili olan önemli basınç merkezlerini dikkate aldığımızda bir. Ne vardı? Sibirya. iki. Ne vardı? Basra basıncımız vardı. Asor basıncımız vardı. Tabi bunlar önemli olanlar. Bir de İzlanda'dan ne yapabiliyorduk? Bahsedebiliyorduk. Peki daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Bunları akılda tutmak için ne kullanabilirsiniz? Özellikle alçak basınç merkezi, yani yükselen hava yağış getirme ihtimali fazla olan bir hava kütlesinden bahsediyorsam, basınçtan bahsediyorsam hangi basınçları örnek olarak almam gerekiyordu? İçerisinde iki A harfi olanlar, alçak kelimesinin içerisinde olduğu gibi iki A harfi bulunanlar alçak basınç ki bunlar da İzlanda ve Basra olarak dikkate alınıyor. Ama içerisinde tek A harfi varsa bunlar yüksek basınç merkezlerini oluşturmaktadır. İşte buradan yola çıkarak alçak ve yüksek basınçların ne olduğunu söyledik. Ama bir de oluşumlarına göre kısmı var. Örneğin Türkiye'de termik olan basınç merkezlerimiz, termik kökenli olanlar Basra ve Sibirya'dır. Dinamik kökenli olanlar ise İzlanda ve Asor gibi basınç merkezlerini oluşturmaktadır. Yine haritamda görüyorsunuz Türkiye'nin doğusundan, yani yön olarak belirtiyorum, bölge olarak belirtmiyorum. Doğusundan etkileyen basınç merkezlerimiz termik olanlar belli bir dönem, yani yaz ya da kış. Ama bizim batı kısmından gördüğümüz ya da batı kısmından Türkiye'yi etkileyenlere baktığımızda dinamik, yani bunlar da daha uzun süre Türkiye'yi etkisi altına alabilen sürekli basınç merkezleri kısmında sayılabiliyor. Örneğin özellikle Türkiye'yi etkileyen dinamik basınçları dikkate alırsak otuz derece enlemlerinden kaynağını alan Asor, altmış derece enlemlerinden kaynağını alan İzlanda'yı dikkate aldığımızda bunlar dinamik basınçlar oluyor. Yine haritamda görüyorsunuz ki burada özellikle bazı kodlamaları verdik. İşte A harflerini orada görüyorsunuz. Bunun dışında çapraz şekilde dikkate alırsak yüksek alçak basınç şeklinde bir kodlamamız var. Yani hangisini kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İşte güneyden başladınız.
Bazı arkadaşlar kodlamayı çok seviyor. Bazı arkadaşlar görüntü olarak daha fazla önemsiyor bu kısımları. Mesela güneyden başladık. Güneybatı kısmından başladık. Ne vardı orada? Asor. Daha sonra güneydoğu kısmına geçtik. Ne vardı orada? Ee, bizim Basra basıncımız vardı. Ve bu şekilde e, dikkate aldığımızda ne yapabiliriz? Yine kodlama yapabiliriz. Mesela güneybatıdan başlayarak güneydoğuya gittim. Asor ne vardı? Basra abisi olarak, yani bir S harfi çizerseniz güneybatıdan başlayarak abisi olarak da kodlayabilirsiniz. Yani kodlamalar çok ama hangisi akılda kalıyorsa tabii siz bunu tercih edebilirsiniz. Peki bu basınçların etki durumlarına bakarsak diğer kısımda ben yine onları dikkate alayım. Örneğin Türkiye'yi kışın daha çok etkisi altına alan, özellikle soğuk bir hava, sıcaklıkları düşüren ve zaman zaman özellikle karasal bölgelerde daha başta ya da önemli olmak üzere ayazlara sebep olan Sibirya basıncını düşünüyoruz. Ne demiştik? Sibirya termik yüksek basıncı. Örneğin özellikle Doğu Anadolu en az yağışı, Erzurum Kars çevresi için söylüyorum, sert karasal iklim için söylüyorum Doğu Anadolu'da. Bu alan en az yağışı kışın alır. En az yağışı kışın almasındaki önemli etkenlerden biri yüksek basınç etkisinde olmasıdır. Yani alçalan hava kütlesi orada yağış oluşumunu engellemektedir. Peki bir başka basınç sistemi özellikle kaynağını muson sisteminden alan, muson sisteminin bir parçası olan Basra termik alçak basıncı. Bu basınç merkezim Türkiye'yi daha çok yazın etkisi altına alıyor, sıcaklıkları yükseltiyor, kuru bir havaya sebep oluyor ki çöl sıcaklıkları artık dikkate alınmaya başladığında Basra'nın etkisini biz daha çok görüyoruz. Bunlar belli bir süre, yani mevsimlik dediğimiz basınç merkezleriydi. Ama özellikle dinamik olanlara baktığımda süresi daha uzun. Türkiye'de etki süresi daha uzun diyebiliyorum. Örneğin İzlanda kışın Sibirya etkisini kaybetmeye başladığında Türkiye'yi etkisi altına alan önemli basınç merkezimiz İzlanda'dır. Bu dönemde sıcaklıkları biraz daha arttırır kış döneminde ve kar yağışı oluyorsa yerini daha çok yağmur yağışına bırakacaktır. İzlanda yazın Türkiye'yi etkisi altına aldığında daha serin ve yağışlı bir havayı görmek mümkündür. Peki Basra baktığımızda Türkiye'ye en yakın olan önemli basınç merkezlerimiz arasında bunu kıyaslıyoruz. En yakın olan kısımda e, Asor ve Basra gibi basınçları görebiliyoruz. Özellikle Asor bunlar içerisinde en yakın olanı ve Türkiye'ye daha uzun süreli etkisini görebiliyoruz. Asor'da özellikle yazın etkili olduğunda ne yapıyor? Sıcak ve kuru bir etki yapabiliyor. Ve bu şekilde e, ne yapıyoruz? Türkiye'deki etki durumlarını yorumlamış oluyoruz. İşte Türkiye'deki basınçların Özellikleri ve etki durumları bu şekilde arkadaşlar. Burada da basınçlar, özellikle de Türkiye'yi etkileyen basınçlar kısmını dikkate almış olduk ve bu şekilde diğer konumuza geçeceğiz. O da daha önemli olan rüzgarlar konusudur.